Geçen videolarımıza en iyi yorumu yapan Mustafa Berk abi kalp at, ben aldım hepsini ama yine de güzel video demiş. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi videomuza geçelim. 7 Robux daha attı arkadaşlar. Toplamda 14 başarılı bir şekilde 20 Robux'umuz hesabımıza aktarıldı. Ben bu sayfadan 51 Robux kazandım şu ana kadar. Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlere başlıkta da gördüğünüz gibi mükemmel bir site buldum arkadaşlar. Artık kolay bir şekilde bedava Robux alabileceksiniz. Öncelikle bunları göstermem için aşağıda bıraktığım linkten sizin de bu siteye gelmeniz lazım arkadaşlar. Aşağıya bıraktığım linke tıklayarak önce burayı bir açın. Daha sonrasında bu sayfa açıldıktan sonra gördüğünüz gibi katılmak yazıyor arkadaşlar sağ üstte. Buna tıklıyorsunuz ve Roblox adınızı buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen kendiminkini girip geliyorum. Evet, buraya Roblox adınızı girdikten sonra Connect'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu an Connect'e tıkladık ve gördüğünüz gibi sitenin ekranı, ana sayfası önümüze geldi. Şimdi yapmanız gerekenleri anlatıyorum. Videoyu atlamadan izlemeniz lazım. Yoksa Robux'unuza kazanamazsınız arkadaşlar. Çünkü çok önemli yerler var. Şimdi nasıl alacağınızı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi sitenin ana sayfasında böyle birkaç tane görev var arkadaşlar. Bu görevleri yaparak coin kazanabilirsiniz. Bu coinler de size geri Robux olarak hesabınıza geliyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bende 7.3 Robux var. Robux'unuzu almanız için en az 10 Robux'unuz olması lazım arkadaşlar. 10 Robux yapmak zaten çok kolay. Şu üstte gördüğünüz gibi bir şeyler var arkadaşlar. Burada en kolayı Offer Tora arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi bize de burada birkaç tane görev verdi. Şimdi burası en kolay olan yer. Buradan mesela telefondan yapılacak görevler var arkadaşlar. Eğer Android ise Android'i seçiyorsunuz ve gördüğünüz gibi mesela bunu indirirseniz diyor 2.3 coin veriyoruz diyor. Bunun gibi birçok görev var. Ayrıca bilgisayarda ise video izleyerek 0.4 coin kazanabiliyorsunuz. Peki daha kolay coin kazanma yöntemi yok mu derseniz var arkadaşlar. Dediğim gibi video atlamadan izlerseniz göstereceğim. Diyelim ki coinlerinizi biriktirdiniz arkadaşlar. Bu biriktirdiğiniz coinleri nasıl Robux'a döndüreceğinizi merak ediyorsanız yapmanız gereken şey çok basit arkadaşlar. Sol tarafta gördüğünüz geri çek yerine tıklıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi karşınıza bir sayfa gelmiş olması lazım böyle arkadaşlar. Size burada minimum 10 Robux'unuzun olması gerektiğini söylüyor. Eğer 10 Robux ve daha fazlası varsa mesela kaç tane çekmek istiyorsanız hesabınıza arttırabiliyorsunuz.
Ama Robux'u çekmeden önce yapmanız gereken çok önemli bir şey var. Yoksa Robux'unuzu alamazsınız arkadaşlar. Öncelikle Roblox hesabınıza geliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra yukarıdan Create'e tıklıyoruz. Burada da Create New Game'e basıyorsunuz. Sizde de böyle bir ekran gelmiş olması lazım. Buradan rastgele birini seçiyorsunuz arkadaşlar ve ardından buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar, bu yeşil olana. Bekliyoruz ve gördüğünüz gibi oyunumuz oluşturuldu arkadaşlar. Buradan Private'e tıklıyorsunuz ve buradan Public'i seçiyorsunuz. Şöyle göstereyim ve ardından kaydediyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra şimdi Game Slot'a yeniden dönüyoruz. Geldikten sonra sayfanızı bir yenilemeniz lazım. Evet, yeniledim ve gördüğünüz gibi şuraya tıkladığımda benim en son yarattığım oyun burada arkadaşlar. Şimdi Robux'unuzu çekmeniz için bir adım daha var arkadaşlar. Yeniden Roblox profilinize dönüyorsunuz. Gene Creative yerine tıklıyorsunuz ve yarattığınız en son oyun burada olacak zaten arkadaşlar. Buradaki yere tıklıyorsunuz arkadaşlar, bu ayarlar simgesine. Şurada gördüğünüz Create Game Pass arkadaşlar. Bakın buna tıklıyorsunuz. Burada yapmanız gereken dosya seç kısmına tıklamanız ve bilgisayarınızdan rastgele bir resim seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben kanal resmimi seçtim mesela. Burası sizin Game Pass'inizin ismi olacak arkadaşlar. Burayı sallayabilirsiniz, yani rastgele bir şeyler yapın işte. Daha sonrasında Preview'a tıklıyoruz. Ardından da Verify Upload'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Game Pass'iniz başarılı bir şekilde oluşturuldu diyor. Bunları yaptıktan sonra sağ alttan gördüğünüz gibi buraya tıkladıktan sonra Configure'a tıklıyorsunuz. Burası açıldıktan sonra da bu yere tıklıyorsunuz. Item for Sale'ı aktif ediyorsunuz ve burayı kaydediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde kaydoldu. Burayı da kaydettikten sonra Robux'u çekmemiz için size dediğim gibi 10 Robux'umuzun olmasını istiyordu bu site. Şimdi size daha kolay yönden nasıl Robux kazanırsınız onu göstereceğim bu sitede. İkinci yöntemi gösteriyorum yani. Videoyu atlamadan izleyenler şu anda bu yöntemi görüyor olacak muhtemelen. Yorumlarda kendinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu atlayanlar kaybetti çünkü. Bu ikinci yöntemimiz ise arkadaşlar sol altta gördüğünüz gibi bir Discord adresinin logosu var. Bu logoya tıkladıktan sonra sizi GameSlot'un Discord adresine yönlendiriyor. Burada çeşitli kodlar paylaşarak sizlere 15, 20, 30 böyle birkaç tane daha bir sürü kod paylaşıyor arkadaşlar. Bu kod fırsatını kesinlikle kaçırmamanız lazım. Şimdi hemen bir Discord adreslerine geçiş yapalım. Evet, GameSlot'un Discord adresi geldi. Burada tek yapmanız gereken sol tarafta gördüğünüz Limited Promo Codes yerine tıklamanız gerek arkadaşlar. Burada açılan sayfada Gördüğünüz gibi sizlere birçok kod vermişler. Bu kodları kullanmanız için mesela bakalım en aşağıda. En son kodu 15 dakika önce paylaşmışlar arkadaşlar. Bunları kullanabilmeniz için mesela burada ilk 1000 kişiye 20 coin verdiklerini söylüyor. Kod da bu arkadaşlar. Her zaman sol tarafta olur. Bunu kopyalıyorsunuz ve ardından GameSlot'un sayfasını yeniden açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi promo kod yazıyor. Buraya kodu giriyoruz. Girdikten sonra gönderi tıklıyoruz. Burası sizde yeşil olacaktır. Ben de neden kırmızı olduğunu şöyle diyeyim. Ben zaten önceden promo kod kullanmıştım arkadaşlar. Benim daha önce kullandığım bir kod benden bir görev yapmamı istiyordu. Her kodda böyle olmuyor arkadaşlar. Ben hemen bu görevi yapıp geliyorum. Evet, görevi yaptım ve kodu girdikten sonra bana sol üstte gördüğünüz gibi 7 Robux daha attı arkadaşlar. Toplamda 14.9 Robux'um oldu. An itibariyle yeni bir kod daha paylaştılar saat 12 gibi. Onu gireceğim, bakalım bize kaç Robux verecek o kod. Yine Discord adreslerinden promo kod bölümüne geliyoruz. Ve gördüğünüz gibi ilk 500 kişiye 40 coin verdiklerini söylemişler. Hemen bu kodu kopyalayıp giriyoruz arkadaşlar. Promo kod yerine tıklayıp kodu yapıştırıyorsunuz. Gönder dedikten sonra gördüğünüz gibi üstte yeşil bir şekilde başarılı yazılı bir kutucuk geldi. Ve Robux'umuz 18'e çıktı arkadaşlar. Eğer kazandığınız Robux'un daha fazlasını istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten gelmeniz lazım arkadaşlar. O linkten gelirseniz kazandığınız Robux'un daha fazlasını kazanabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi gözlerinizin önünde 7 Robux'tan 20 Robux'a çıktım arkadaşlar. Peki bunu nasıl hesabımıza geçireceğiz? Onu da şöyle yapacağız arkadaşlar. Hatırlarsanız biz Roblox'ta kendi oyunumuzu kurmuştuk. Göstermiştim bunu videoda zaten. Bu olmadan zaten Robux'unuzu alamazsınız. Şimdi bunun ne işe yaradığını gösteriyorum. Yeniden GameSlot'a dönüyoruz. Gördüğünüz gibi bizde kaç Robux var? 20 Robux var. Bu 20 Robux'u almamız için ilk öncelikle tam şuradan kurduğunuz oyun burada gözükecektir arkadaşlar. Önce kurduğunuz oyunu buradan seçiyorsunuz ve Change. Seçe tıklıyoruz. Ardından 20 Robux'unuzu çekmeniz için yapmanız gereken sadece yan tarafında yazan sayı 29 arkadaşlar. Bunu alta geliyoruz ve gördüğünüz gibi burada edit yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz ve sizi bir sayfaya yönlendirecek. Gördüğünüz gibi yönlendirdi. Buraya neydi bizim sayımız? 29'du. O 29'u buraya yazıyorsunuz ve save. Save'e tıkladıktan sonra yeniden GameSlot'un sayfasına geldik ve sayfayı yeniliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burası da 29 oldu arkadaşlar.
Şimdi bunu çekmek için sadece buna tıklamanız lazım. Tıklıyorum ve gördüğünüz gibi yeşil kutucuk geldi arkadaşlar. Başarılı bir şekilde 20 Robux'umuz hesabımıza aktarıldı. Burada da 0.3 Robux'umuz kaldı. Peki hesabımıza Robux'un geldiğini nasıl anlayacağız? Bunu anlamamız için Roblox hesabınıza geliyorsunuz ve ardından Robux simgesine tıklıyorsunuz. Hemen buradaki 26 Robux yazan yere tıkladım ben ve gördüğünüz gibi diyor ki bize 20 Robux'unuz gönderiliyor diyor arkadaşlar. 2-3 gün içinde Robux'unuz gönderilmiş olur. Ben bu sayfadan 51 Robux kazandım şu ana kadar. Artı 20 Robux'umuz daha gelecek. Gördüğünüz gibi neredeyse hiçbir şey yapmadan bedavaya Robux kazandık arkadaşlar. Siz de böyle Robux kazanmak istiyorsanız açıklamadaki linkten gidip benim yaptıklarımı yaparak daha fazlasını kazanabilirsiniz. Böylece de bir bedava Robux videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup böyle videoların devamını görebilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways.